Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için mandalina ve limonlu harika lokumlar hazırladım. beş altı adet limonu güzelce sıktım. Yine iki su bardağı olacak şekilde dört beş adet mandalinamın suyunu da güzelce sıktım. Daha sonra iki su bardağı kadar limon suyunu ve iki su bardağı kadar da mandalinamın suyunu tencereme aldım. Benim bardaklarımın ölçüsü biraz büyüktü. bir su bardağı şeker ve dört yemek kaşığı nişastamı ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra ocağa aldım. İlk önce ocakta karıştırmıyoruz. Burada karıştırıyoruz. Daha sonra ocağa alıyoruz. Kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Gördüğünüz şekilde bardaklarımı aldım ve suyla güzelce ıslattım. iki su bardağına eşit miktarda pay ettim. Daha sonra dışarıda biraz soğudular. Buzdolabına koyup ben bir gün beklettim. Sizler de dört beş saat bekletebilirsiniz acilse. Ama bir gün bekleyince kıvamı daha güzel oluyor. Bir gün bekleyen lokumlarımı bardaktan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıktılar. Eşit parçalara bölüyorum. Daha sonra ayırıp Hindistan cevizine buluyorum. Benim buzdolabımda dünkü pastamdan biraz kremam kalmıştı. Üzeri için bunu kullanacağım. Sizler de dilerseniz krem şantiyle hazırlayabilirsiniz ya da hiç hazırlamayabilirsiniz. Her şekilde çok lezzetli oluyor. Üzerine dilimlediğim birer parça limonu ve birer dalda nane yaprağını ekleyip harika bir görüntü oluşturdum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Videonun altına düşüncelerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Düşünceleriniz benim için çok kıymetli. Herkese mutlu günler diliyorum.